E şiddetindeki düzgün elektriksel alan içindeki M kütleli Q yüklü küre yalıtkan iple asılarak şekildeki gibi dengelendiğinde ip gerilmesi T, ipin düşeyle yaptığı açı teta olmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu cisme yerçekim kuvveti dediğimiz ağırlık yerin merkezine doğru bir kuvvet etkisi uyguluyor. Yine buradaki elektrik alan etkisiyle arkadaşlar elektrik alanı yönü arttan eksiye doğru. Burada sanki bir artı levha, burada da eksi levha varmış ve arada düzgün bir elektrik alan varmış gibi düşündüğümüzde eksi bunu çekmiş veya artı bunu itmiş gibi düşündüğümüzde bu yönde bir elektriksel kuvvete maruz kalıyor. Tabi bunun da artı işaretli olduğunu anlıyoruz. Peki bu elektriksel kuvvet nasıl bulunuyor? F eşittir Q çarpı E bağıntısıyla veya Q çarpı V bölü D bağıntısıyla bulunuyor. Burada tabi elektrik alan cinsinden verdiği için elektrik alanla doğru orantılı. Eğer arkadaşlar buradaki elektriksel kuvvet artarsa açımız artıyor, ağırlığımız artarsa açımız azalıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Tabi ip gerilmesi de bunların büyüklerinden herhangi birisi artarsa artacak. Çünkü ip burada aslında bu iki kuvvetin bileşkesinin tersi. Mesela 3, 4, 5 diyelim. Yani bunların bileşkesinin tersi dengeleyicisi. E artarsa T artar mı? E artarsa F artar. F artarsa arkadaşlar bu ikisinin bileşkesi arttığı için onun dengeleyeni T'de artar. Birinci yargımız doğrudur. Q artarsa Teta artar. Q artarsa arkadaşlar yükümüz artınca kuvvetimiz arttı. Kuvvetimiz artınca bunu kendine doğru daha çok çektiği için açımızı artırdı. Yani teta arttı, doğru. M artarsa T artar. M artarsa ağırlık artar. Ağırlık artarsa arkadaşlar bu ikisinin bileşkesi arttığı için bunu dengeleyen T de artması lazım. O zaman bu da doğrudur. Yani hepsi doğru. Cevabımız E seçeneği olmalı. Yük miktarları artı 2Q artı Q artı Q olan 3 parçacık eşkenar üçgen üzerindeki KLM noktalarına şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Yüklerin G noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alanı şiddeti 45 Newton bölü Coulomb olduğuna göre N noktasındaki bileşke elektriksel alanın şiddeti kaç Newton bölü Coulomb'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradaki G noktası kenar ortaylarının kesim noktası, yani ağırlık merkezi. Hop buraya D dediğimde burası 2D, yani 1'e 2 oran olacak şekilde ağırlık merkezinin yeri bu şekilde oluyordu. D'ye 2D şeklinde yazarsam G noktasında şöyle baktığımızda her bir yükün uzaklığı aynı. Yani 2D, 2D, 2D kadar uzaklıkta. Şimdi bu artı Q'nun burada oluşturduğu elektrik alanı E diyelim. Şimdi bu E'yi değer olarak yazıyorum. E eşittir K çarpı Q bölü aradaki uzaklığımızın karesi, buna 4D kare dedim. Yani 1 bölü 4 tane KQ bölü D kare oldu. Şimdi gelelim arkadaşlar diğerlerinin oluştuğuna. Bu artı Q da o zaman bu yönde bir elektrik alan oluşturacak. O da E şiddetinde olacak. Çünkü elektrik alan yük miktarıyla doğru orantılı. Aradaki uzaklıklar hepsi için aynı olduğu için sadece yük miktarına bakmam yeterli.
Burası da arkadaşlar 2Q. O zaman yük miktarı 2 katına çıktığı için burada artı 1 birim yükü uyguladığı elektriksel kuvvet aşağı yönde 2E şiddetinde olacak. Şimdi şu ikisinin arasındaki açı 120 derece. 30, 30, 60, 60 olduğu için iki vektör şiddetçe eşit, aralarındaki açı 120 derece ise bileşke ikisinin tam ortasından yukarı yönde bir tane E yaptı. Yukarı yönde bir E var. Şu K'nın da burada oluşturduğu aşağı yönde iki tane E olduğu için bu ikisinin bileşkesi bir E'lik bir sonucu doğuracak. Yani bu bir E dediğimiz arkadaşlar bileşke değer neye eşitmiş? 45 Newton bölü Coulomb'muş. Buna 45 diyorum. O zaman arkadaşlar K çarpı Q bölü D kareyi yalnız bırakırsam bu 4 çarpı 45'ten dolayı 180 Newton bölü Coulomb yapar mı? Yapar. Şimdi gelelim N noktasına. Arkadaşlar N noktasına artı Q ile artı Q'nun burada artı 1 birim yük olduğunu kabul ettiğimiz için bu itiyor, bu da itiyor. Eşit şiddette ve zıt yönde itiyorlar. Yani uzaklıklar aynı, yük miktarları da aynı olduğu için bunların bileşkesi 0. Peki artı 2Q'nun burada oluşturduğu elektrik alana E üssü dersem K çarpı yükümüz 2Q bölü aradaki uzaklığımız, bakın burası 2D burası da 1D olunca toplamda 3D olduğu için burası 9D kare yaptı. Yani o zaman ikinci durumdaki yani N noktasındaki bileşke elektrik alan 2 bölü 9 tane K çarpı Q bölü D kare yapar. Biz KQ bölü D kareyi arkadaşlar 180 bulmuştuk. 2 bölü 9 tane o zaman 180 buradan 20 çarpı 2'den dolayı 40 Newton bölü Coulomb yapar. Yani cevabımız B seçeneği olur deriz. Elektrik yükü Q olan G ağırlıklı K cismi şiddeti E olan düzgün elektrik alanda şekildeki gibi dengededir. Buna göre E aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Arkadaşlar ağırlık yerin merkezine doğru mg şiddetinde. Buraya mg'yi yazdığımızda ona da G demiş, G diye yazıyorum. Sonra elektrik alanda yüklü parçacığımıza bakın burası artı yüklü bir levha varmış ki burayı da eksi yüklü bir levha varmış gibi düşündüğümüzde artan eksiye doğru bir elektrik alan var. Normalde bunun düşey doğrultu olması lazım ama bu tarafa doğru gitmiş. Demek ki artı artı gitmiş. Demek ki burada bir elektriksel kuvvet ve elektrik alan yönünde şöyle F şiddetinde uygulanmış. F'i nasıl buluyoruz peki? Q çarpı E yardımıyla buluyoruz. Q çarpı elektrik alan şiddetinde olacak. Şimdi bana E'nin şiddetini sormuş. O zaman E'yi nasıl bulacağım arkadaşlar? Şimdi bakın burası 90 derece. O zaman ip gerilmesiyle elektriksel kuvvetin bileşkesi aslında G'nin dengeleyicisi olmuş oluyor. Yani G'nin tersini bu yönde alırsanız bu ikisinin bileşkesinin G'ye eşit olması lazım. Bu açı alfa ise şuradaki açımız da alfa olur mu? Olur. O zaman G çarpı sinüs alfa buradaki F'e eşit olacak. G çarpı sinüs alfa buradaki F'e eşit. Yani Q çarpı E'ye eşit. O zaman ben neyi bulmak istiyorum? Elektrik alan şiddetini bulmak istiyorum. E'yi çektiğimizde arkadaşlar G çarpı sinüs alfa bölü Q çıkar. Yani G sin alfa bölü Q cevap B seçeneği olmalı.
Eşit kare bölmeli yalıtkan düzlemde şekil 1'deki gibi sabit tutulan artı yüklü KL parçacıklarının A noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alan sıfırdır. Şimdi burada elektrik alanı sıfır olabilmesi için burada artı 1 birim yükü kabul ettiğimizde bu artı 1 birim iterken buradaki L de artı 1 birim itmiş olacak. Eksi ise her ikisi çektiği için yine burada bileşke elektrik alan sıfır olabilir. O zaman ben ilk önce bunun her ikisinin de artı olduğunu düşünerekten K bunu E1 şiddetine veya EK şiddetinde itmişse hop L de bunu EL şiddetine itmiş ve bunlar birbirlerine eşit. EK eşittir EL yazıyorum ve yüklerinin miktarlarını bulmaya çalışıyorum. K'nın elektriksel alan şiddeti K çarpı QK bölü aradaki uzaklığın karesi 2 birimin karesi 4 eşit olacak. K çarpı QL bölü aradaki uzaklığın karesi 1'in karesi 1. Buradan da QK bölü QL oranının arkadaşlar ne çıktığını görüyoruz? 4 çıktığını görüyoruz. Yani demek ki K'mız artı 4Q iken L'miz de artı Q olmalı. Eksi ise bu da eksi olmalı. Şimdi buradaki artı 1 birim yüke K ve L'nin yaptığı bileşke elektrik alan soruluyor. KL parçaların aynı düzlemdeki şekil 2'deki yerleştiğinde B noktasında oluştuğu bileşke elektrik alan hangi doğru üzerindedir diye sorulmuş. Şimdi bakalım. Buna biz artı 4Q demiştik. Buna da artı Q demiştik. O zaman bu bunu etkileşim doğrultusunda bu yönde itecek. İttiği kuvveti arkadaşlar EK üssü diyelim bu sefer. EK üssü eşittir K çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımızın karesi 2 kök 2'nin karesi nedir arkadaşlar? 8. Şimdi gelelim etkileşim doğrultusunda bu da bunu itecek. Artı bir birim yük olduğunu kabul ettiğimiz için bu da itecek. Ona da EL üssü diyorum. K çarpı Q bölü aradaki uzaklığımızın karesi kök 2'nin karesi 2 olmuş olacak. O zaman arkadaşlar buna bakarsak 1 bölü 2. Bu da 1 bölü 2. Yani EK üssü EL üssüne eşit oldu. Eşit olduysa arkadaşlar bu atıyorum şöyle, bu da bu şekilde eşit miktarda iterse ikisinin bileşkesi ikisinin tam ortasından vektörlerin toplamlarını düşünün. İki vektör şiddetçe birbirlerine eşitse ikisinin bileşkesi ikisinin tam ortasından geçer. Yani cevabımız 3 nolu yolu izler, 3 nolu doğrultu üzerinde olur. Cevabımız C seçeneğidir. Özdeş ve artı yüklü KL yalıtkan küreleri şekil 1'deki gibi dengedeyken iplerde oluşan gerilme kuvvetleri T1 T2'dir. Sistemin bulunduğu bölgede şekil 2'deki gibi E elektriksel alanı oluşturulduğunda iplerde oluşan gerilme kuvvetleri T1 üssü ve T2 üssü olmaktadır. Buna göre yargılarının hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar bunlar aynı işaretli olduğundan dolayı birbirlerini ne yapacaklar? İtecekler. Yani bu bunu yukarı yönde F şiddetinde itiyorsa bu da bunu aşağı yönde F şiddetinde itecek. O zaman T1 ipindeki ve T2 ipindeki gerilme kuvvetlerine baktığımızda şimdi her birinin ağırlığı yerin merkezine doğru mg şiddetinde yazalım. Mg, mg dediğimizde en alttan başlayalım. T2 ipindeki gerilme kuvveti neye eşit arkadaşlar? F artı mg veya mg artı elektriksel kuvvete eşit. T1 ipindeki gerilme kuvvetine baktığımızda T1 eşittir.
Şimdi yukarı çekenler aşağı çekenleri eşitliyorum. Yukarı çeken T1 artı F var arkadaşlar. Aşağı çeken de mg artı mg artı T2 var. T2'yi de burada yerine yazdığımızda yani mg artı şöyle yaparsam mg artı hop F yazarsam burada 2mg F'ler birbirlerini götürür. Yani T1 eşittir her iki kütlenin şurada kütlenin ağırlıkları toplamı. Yani mg artı mg çıktı. O zaman en üstteki ip gerilmeleri cisimlerin ağırlıkları toplamına bağlı, elektriksel kuvvete bağlı değil. Alttaki ip gerilme de mg artı F'e bağlı. Şimdi ikinci durumda ne oluyor? Elektrik alanlı bir bölgeye sokuluyor. Burası arttan eksiye doğru bir elektrik alan olacağı için sanki burada eksi levha, burada artı levha varmış gibi düşünelim. Her ikisi artı işaretli olduğu için bir de ekstradan yukarı yönde bir elektriksel kuvvet çıkacak F üssü diye. Buna da F üssü yukarı yönde bir kuvvet uygulanacak. Buna göre hangileri doğru olabilir demişti. Şimdi bakalım T1 T2 eşit mi? Başlangıçtaki T1 T2 eşit olabilir mi? Bakın bu 2mg, burası 2mg olabilir mi? Evet, elektriksel kuvvet mg şiddetinde olursa T2'de 2mg olabilir. O zaman bu gerçekleşebilir. İkincisinde T2 üssü 0 demiş. T2 üssü arkadaşlar düşünün şimdi aşağı yönde hani T2 üssü bunu düşündüğümüzde neye eşitti? T2'miz F artı mg'ye eşitti. Peki bizim elektriksel alandan kaynaklanan kuvvetimiz yukarı yönde eğer F artı mg'ye eşit olursa T2 üssü 0 olabilir. Yani böyle bir ihtimal de söz konusu. T1 T1 üssüne eşit olabilir mi? Bakın T1 burada ağırlıkları toplamına eşitti. Şimdi ikinci duruma baktığımızda arkadaşlar ikinci durumda bu elektriksel kuvvetin etkisiyle dıştan uygulanan elektriksel kuvvetin etkisiyle her iki cismi yukarı iten iki tane F üssü var. Bu F üssülerden dolayı ne olacak? T1 üssü T1'den daha küçük olmuş olacak. Yani bu olamaz. Demek ki cevap 1 ve 2 yani D seçeneği doğru olmalı deriz. Eşit kare bölmeli yalıtkan düzlem üzerinde şekil 1'deki konumlarında sabit tutulan artı Q yüklü noktasal KLMN cisimleri şekil 2'deki konumlarına getiriliyor. Buna göre niceliklenilen hangilerinin büyüklükleri 3 katına çıkar diye sorulmuş. Yüklerin O noktasında oluşturduğu toplam elektriksel potansiyel. Arkadaşlar elektriksel potansiyel nasıl bulunuyor? Artı eksi yükün işaretine göre K çarpı Q bölü aradaki uzaklık ile bulunuyor. O halde arkadaşlar burada artı 3 tane yükümüz var. Bir tane eksi Q yükümüz var. O halde toplamda pozitif çıkacak mı sayısal değer? Evet, toplamda pozitif çıkacak. Pozitif olduğunu yazalım. Peki ne değişiyor arkadaşlar? Bakın burada uzaklıklarımız 3'te 1'ine inmiş oluyor. Yani şöyle yaparsak bakın şurası için konuştuğumuzda burayı 3 eşit parçaya bölersek şu an 3 birim uzaklıktayken tabi bunlar kök 2 bölü 2 kök 2 bölü 2 kök 2 bölü 2 de 3 birim uzaklıkta iken ne yapıyor? 1 birim uzaklığa geliyor. Yani uzaklık 3'te 1'ine iniyor. O zaman işaret pozitif çıkacak demiştik. Pozitif çıkarsa K Q bölü uzaklığın 3'te 1'ine indiğini düşündüğümüzde potansiyel ne yapıyor? 3 katına çıkmış oluyor. Demek ki arkadaşlar burada birinci durumla ikinci durumu kıyasladığımızda pozitif çıktığını anladık ve uzaklık eskisine göre 3'te 1'ine indiği için ne yapıyor? Potansiyel 3 katına çıkıyor. O halde birinci ifademiz doğru. Potansiyel 3 katına çıkar.
Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi. Peki elektriksel potansiyel enerjiyi nasıl buluyoruz arkadaşlar? Sistemin her biri arasında itmeden veya çekmeden kaynaklanan kuvvetler var. O halde bu itme ve çekmeden kaynaklanan kuvvetler şu an bunlarda bir elektriksel potansiyel enerji depoluyor. Ve onu da şu şekilde yapıyoruz. Yine artı eksi K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığı kullanıyoruz. Şimdi toplamda yine yükümüz pozitif baskın geldiği için pozitif çıkacak. O halde toplamına pozitif dedim. Sonra ne oluyor? Birinci durumdan ikinci duruma getirdiğimizde cisimler arkadaşlar eskisine göre uzaklıklar hep 3'te 1'ine iniyor. Nasıl oluyor yani? Bunlar arasındaki uzaklık 3 birimken 1 birim oldu. Bunlar arasındaki uzaklıklar 3 birimken hepsi 1 birim oldu. Peki şu ikisi arasındaki uzaklığa baktığımızda 3 kök 2 iken kök 2 oldu. 3'te 1'ine indi. Yine demek ki son duruma geldiğinde her birisi arasındaki uzaklık eskisine nazaran 3'te 1'ine indi. Ve pozitif bir değer çıktığını anlamıştık. Pozitif iken o zaman yine pozitif çıkacak. K çarpı Q1 çarpı Q2. Tabi burada yükler her birisi arasında bir etkileşim kuracağız arkadaşlar. Birinci ile ikinci, birinci ile üçüncü, birinci ile dördüncü. Yani bunun toplamını yazdığımızda sisteme ve aradaki uzaklığa böldüğümüzde uzaklık D bölü 3'e indiği için hop elektriksel potansiyelimiz de 3 katına çıkmış olacak. O halde arkadaşlar elektriksel potansiyelde 3 katına çıktı mı sistemin potansiyel enerjisi? Evet, sistemin potansiyel enerjisi de 3 katına çıktı. Peki son noktaya gelelim. K cismine etki eden bileşke elektriksel kuvvetten bahsetmiş. Şimdi K cismine etki eden bileşke elektriksel kuvvete şimdi bakalım. Artı artı bu ne yapacak? İtecek arkadaşlar. Bu yönde bir elektriksel kuvvet uyguladığını düşünelim. F diyelim. Bu da bunu itecek. Tamam. O da F şiddetinde bir kuvvet uygulayacak. Şimdi bu da bunu kendine doğru çekecek. Bu da F üssü şiddetinde bir kuvvet uygulasın. F'ler ve F üssüler var. Şunlar dik. Bu da aradaki açı 45 derece. Peki ne değişiyor? Aradaki uzaklık 3'te 1'ine inince kuvvet ne yapıyor arkadaşlar? Coulomb kuvvetini bulurken K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığın karesini kullanıyoruz. Aradaki uzaklık 3'te 1'ine inince kuvvet 9 katına çıkacak. O halde bu düzeneyi F, F, F üssü derken bakın şimdi ne oluyor? Pardon, buraya F yazacaktık. F üssü derken şimdi tam 9 katını düşünüyorsunuz. 9F, 9F ve 9F üssü. O zaman düzenekte sadece sayısal değerler değişti. Açılar falan hiç değişmedi. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Eskisine nazaran bileşke 9 katına çıkmış oldu. Ama bana 3 katına çıkanı sorduğu için bu 9 katına çıkar. O halde cevap 1 ve 2 3 katına çıktığı için D seçeneği doğru olur deriz.
Yerçekimi ve sürtünmelerin olmadığı ortamda bulunan X, Y, Z paralel levhaları gerilimleri V1 ve V2 olan üreteçlerle şekildeki gibi yüklenmiştir. Paralel levhaların arasındaki K noktasından serbest bırakılan yüklü parçacık M noktasından geri dönmüştür. Buna göre işlemlerin hangilerinin sonucunda X levhasından serbest bırakılan yüklü parçacık Z levhasına çarpabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada enerji korunum ilkesine göre eğer dışarıdan bir kuvvet olmasaydı ilk enerji son enerji eşittir ilkesini kullanacaktık. Fakat dışarıdan bir kuvvet varsa ki elektriksel kuvvetimiz var. E ilk artı eksi dışarıdan kuvvetin yaptığı iş eşittir E son şeklinde enerji korunumumuzu bu şekilde yazıyoruz. Başlangıçta peki bu ne yapıyor? Duruyor. Artı yüklü olduğu için yüklü levhalar arasındaki kuvvetin yaptığı işten dolayı hızlanacak. O zaman ilk enerjimiz yok. Artı. Bu aralıkta kuvvet pozitif bir iş yapıyor. Q çarpı V1 kadar, yani levhanın başından sonuna kadar gittiği için bu gerilimin tamamını kullanıyor. Eksi ikinci levhaya girdiğinde eksi yükten dolayı eksi artıyı çekmesinden dolayı bu sefer negatif bir iş yapıyor. Q çarpı V2'nin belli bir kısmına gittiği için başından sonuna kadar gitmediği için V2 üssü diyelim biz buna. V2'nin belli bir kısmı eşittir son enerjiye. Burada anlık olarak durup tekrar geri dönüyor. O zaman Q çarpı V1 eşittir Q çarpı V2 üssü, yani V2'nin belli bir kısmı. Q'lar giderse arkadaşlar V1 V2'nin belli bir kısmına eşit. O zaman V2 V1'den büyük olur mu? Olur. Mesela buraya V diyelim, atıyorum buraya da 2V diyelim. Şimdi 2V ise V'sini kullanması gerekiyor. Birinci aralıkta aldığı enerji ikinci aralıkta vermesi için yarısına kadar gitmesi gerekiyor. O zaman Z levhasına çarpması için 1, X levhasının Y levhasına yaklaştırılmasından bahsedilmiş. Arkadaşlar bunu buna yaklaştırdığınızda sonuçta başından sonuna kadar giderken enerji alıyorsunuz. Q çarpı V'yi aldığınız için bunun yaklaşması veya uzaklaşması bu aldığınız enerjiyi değiştirmiyor. Yani Q çarpı V1 değişmiyor. O zaman arkadaşlar yine aynı miktar yere gidip geri gelecek. Yani birincisi bir şeyi değiştirmez. Z levhasının Y levhasına yaklaştırılması, Z'yi Y'ye yaklaştırdığımızda arkadaşlar sonuçta başından sonuna kadar gittiğinde Q çarpı 2V kadar vermesi gerekiyor. Ama birinci aralıkta Q çarpı V kadar aldı. İkinci aralıkta Q çarpı V kadar vermesi için yarısına kadar gitmesi lazım. Yani siz levhayı sola çektiğinizde yine oradaki gerilimin yarısını kullanacak şekilde yarısına kadar gider. Hani D yaparsınız bunu, D bölü 2'sine kadar gider. O zaman arkadaşlar burada ne oluyor? Yine başından sonuna kadar gidemiyor. Demek ki bu da gerçekleşmez. Yani Z levhasına ulaşmasını sağlamaz. Ama V2 gerilimini azalttığımızda düşünün şimdi 2V'yi ben V yaparsam ne olur? Birinci aralıkta Q çarpı V verir. İkinci aralıkta Q çarpı birinci aralıkta Q çarpı V alıp ikinci aralıkta Q çarpı V'yi verebilir. Yani diğer levhaya ulaşabilir. Ondan dolayı da bu seçenek olabilir. Yani cevabımız yalnız 3, yani C seçeneği doğru olmalı deriz.
Şekil 1'deki kondansatör gerilimi V1 olan üreteçle yüklenmiştir. Kondansatör yük kaybı yaşanmadan üreteçten ayrıldıktan sonra şekil 2'deki voltmetreye bağlandığında voltmetre okunan değer V2 oluyor. Kondansatörün plakalar arasında şekil 3'teki bir dielektrik sabit tavan X'ten büyük olan madde yerleştirildiğinde voltmetre okunan değer V3 oluyor. Buna göre V1, V2, V3 arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. İlk durumda kondansatöre bir pil bağlanmış. Pilin gerilimine V dersen buradaki V1 dediğimiz kondansatörlerin uçları arasındaki potansiyel fark V'ye eşit olur. V1 eşittir V. İkinci durumda ne yapılmış? Üreteç levhalardan ayrılmış. Üreteç levhalardan ayrıldıktan sonra herhangi bir işleme tabi tutulmuş mu? Hayır. O zaman yükün korunum ilkesinden Q eşittir V çarpı C prensibine göre hem yükümüz korunmuş değişmemiş hem de kondansatöre hiç dokunmamışız. Yani yükler C dediğimiz sığası EA bölü D yardımıyla bulunuyordu. Yani dielektrik katsayısını değiştirmemişiz, alanını değiştirmemişiz, levhalar arasındaki uzaklığı değiştirmemişiz. Yani sığ da değişmemiş. Hem yük korundu hem de sığ değişmedi. O zaman potansiyel farkımız da değişmez. Yani arkadaşlar V2 de yine V'ye eşit olur. Üçüncüsüne baktığımızda dielektrik katsayısı ne yapmış arkadaşlar burada? Artırılmış. Hava iken farklı bir dielektrik katsayısı havanın X'ten daha büyük olan bir malzeme konulmuş. O zaman Q eşittir V çarpı C prensibine göre üreteçten ayrıldığı için bir kere yükümüz korunmuş. Araya dielektrik sabiti daha büyük olan malzeme konulunca bu arttığı için sığamız artmış. Sığamız artarsa gerilimimiz ne yapacak? Azalacak. O zaman başlangıçtaki gerilimden daha düşük bir değer olacak. Yani V3'ün de V'den küçük olduğunu söyler. V1, V2 eşittir. V3 bunlardan arkadaşlar küçük olur. Cevabımız bundan dolayı D seçeneği olur deriz. Elektrik yüklü X, Y, Z noktasal parçacıkları eş kare bölmeli düzlem üzerine şekilde iki konumlarında sabit tutulmakta. Buna göre K, L, M, N, P noktalarından hangilerinde elektrik yüklerinin oluşturduğu bileşke elektriksel alan sıfır olabilir? Arkadaşlar şimdi yüklü parçacıklarımıza baktığımızda hop yükler arasında şöyle bir doğrultu çizersem, bakın şu şekilde bir doğrultu çizersem, şimdi bundan sonra şöyle düşünüyorum. Şimdi K, L, M, N, P noktalarına bakarsak, şimdi şuradaki N noktası X, Y arasında bir doğrultuda. Diyelim bunların hepsi artı işaretli olsun. O zaman artı birbirinin yüke ne yapacaklar bunlar? İtme veya çekme etkisi uygulayacak. O zaman bu doğrultuda bir vektör çıkacak. Elektrik alan çünkü vektör. Z ile etkileştirdiğimde bunu ne yapacak? Bu sefer bu doğrultuda bir vektör çıkmış olacak. Şimdi ikisinin bileşkesi sıfır olsa dahi bunun yapmış olduğu etkiden dolayı burada bileşkenin sıfır olma ihtimali yok. Şimdi aynı şey buradaki noktalar için de geçerli. Yani K içinde, M içinde buradaki olan durum geçerli olacak. Çünkü M'ye X ve Z bir elektrik alan, bileşke elektrik alan uygulasa, bileşke sıfır olsa dahi Y'nin uyguladığı elektrik alandan dolayı bileşke sıfırdan farklı olur. Aynı şey K için de geçerli.
P noktasına bakarsak X'in oluşturduğu bileşke elektrik alan herhangi bir yönde çıksa bunun da oluşturduğu bir elektrik alandan dolayı burada P'de bileşke 0 olamaz. Yine bu X'in oluşturduğu elektrik alan 0 olsa dahi Z'nin oluşturduğu elektrik alandan dolayı bileşke yine 0 çıkmayacak. O zaman şu çizdiğimiz çizgiler arasında bir nokta tayin edersek bakın L noktası oluyor da. Şimdi bunun oluşturduğu elektrik alanı atıyorum. Bu yönde düşünürsek bundan bunun oluşturduğu elektrik alanda etkileşim doğrultusuna baktığımızda bunun bu yönde, bunun da bu yönde. O zaman ne oluyor? İkisinin bileşkesinin Y'nin oluşturduğu elektrik alana eşit olma ihtimali var. Ondan dolayı da L noktasındaki bileşke elektrik alan 0 olabilir. Onun için cevabımız B seçeneği olmalı deriz.